Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde Clint var. Rakibin piki tanki oldu. Dinozorları, ejderhaları var oğlu var. Jurassic Park'a çevirdiler vallahi. Dinozor, ejderha, mejderha. Bir de böyle at adam, Hylos, Mylos alsalar tam böyle Jurassic Park'a dönüyor oyun. Onları eritmek için aldım. Late'e kalırsa bayağı güçleniriz. X-Borg'umuz var, ben varım. Yani gerçek hasar vuruyor. Eritiriz tanki manki dinlemeyiz, dağı taşı deler geçeriz.
Welcome to Mobile Legends!
Ama erken oyunda biraz bir çıtır böyle güçlüler.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Agresif oynayabilirler.
Smash them! All troops deployed!
Oğuz Brom burada mısın?
Bayağı güçlüler ya. Buradayım burada.
Yanımızda da Oğuz kardeşimiz var zaten. Bizim e, arkamızı kollar herhalde. Sanıyorum galiba.
Kollarız burada.
Bir tane zırh botu alalım. Haya falan var.
Bir tank camın bana vurduğu hasara bak ya.
Ne vurdu? Oha kanka ölmüşün.
Tank tanka bunu yaparsa
E ölmüşün.
<laughs> öldüm.
Kankim ölmüşün sen ya. Hmm, ben de dayak yedim ya.
Güzel güzel aldı şeyi Akdeniz'i.
Ayakkabıyı seçeceğim diye dayak yedim ben.
First blood!
Ben bu dinozoru dürteceğim. Önde oynayacağım da önce bir base atıp geleceğim. Haya gelirse rahatlıkla kesebilir beni ama bunu dürtmek istiyorum ben. Yapmam gereken şey o.
Görüşeceğim ya dur.
Yok yok şu an değil kanka. Base atacağım zaten, canım az. Ama oraya gelecek zaten Haya.
Şu an sana oynayacak.
Hı hı.
Haya.
Evet. Üst tarafta kanka. Ormanlarını alıyor muhtemelen.
Aynen aynen duydum.
Battle spell in cooldown.
Burada pustum. Burada olduğumu bilmiyor. Lancelot da burada. Kesebiliriz aslında.
Bir tane de bitmeyen savaş yapıştıralım. E, fightlarsak vururum. O şeye gidiyor. Kaplumbağaya gidiyor.
Attack the turtle!
O zaman ben de Turtle'a doğru gideyim.
Git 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 tabii ki. Git beni sal.
Baraz kesemeyiz.
Beni sal kanka. Barat geliyor olabilir. Yo, yo burada tamam okey. Ee, çok bir şey vuramam oraya. O yüzden gelmemin bir anlamı yok. Az bir şey farmlayayım.
Ee, hmm.
An enemy has been slain.
Adamlar her şeyi yaptı bana ya.
Ally has been slain.
Karşılaştırı falan. Yuzong her şeyi kullandılar bana.
Kaplumbağa ne alemde?
Launch attack!
Girmişler. Ee, Barat kayıp da.
Aslında oynasınlar, hiçbir şeyleri yok.
O gelmiş. Güzel güzel iyi aldı.
Turtle!
Barat geldi. Fightlamazlar umarım. Az bir şey farm yapacağım. Ondan sonra davay davay.
Acaba yetişir mi bana? Şuraya biraz vurmak istiyorum da yetişir. Hiç fiskeden olup ölmeyelim. Yalandan base atalım. Aynen gelmiş bile zaten. Farmımız şu anlık iyi. Şöyle bir bitmeyen savaş tamamlayıp araya bir kritik e, kemer falan kaynattım mı zaten çatır çatır hasarımız çıkar.
Killing spree! An ally has been slain.
Keseriz kanka bunu, keseriz keseriz keseriz. Vur kafasına. Tam güzel.
Güzel.
Helal. Helal helal helal.
Barat gelmiş gene. Kanka fiske atacak sana, fiske.
Fiskeledi beni Barat.
Geliyorum geliyorum, gel bana yavrum, gel bana.
Fiske ultisi yok şu an Barat.
Destek gelirse keseriz de tek başıma yok.
Ama dikkat et.
Zıplat onu.
You have slain an enemy!
Lan kaçıyor sandım var ya.
Güzel.
Initiate retreat!
Lunox zıpladı. Çok vurdum.
An enemy has been slain!
Güzel. Oo, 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 oo. Taşı da yedik ya, öldük. Aha stunladım. Çok güzel lan.
Ölmedi.
<laughs> Ölmedik ölmedik kankam.
<laughs>
Kaç kaç. Kaç kaç.
Bugün de yaşıyoruz be.
Ulan adam bir canla kaçıyor diye fiskemi attım da atarken kestim ya. Vallahi iyi kaçtık kanka. Benim şeyle e, W'den de iyi stun yedi. Güzel kaçtık, güzel. Düşmediğimiz iyi oldu da Barat önde. Barat bir de e, gardiyan miğferi almış. Sürekli kendini yenilecek. Ben ne kadar dürtersem dürteyim. Bunu tek başına kesemez Lancelot. Ben de kesemem. Buna bir danaya girer gibi bak.
Ama hep
Bu, bu tosuncuk. Buna protein tozu vermişler. Bu büyümüş. Buna girelim. Haydi. Danaya girer gibi gir. üç beş kişi gir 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 gir. Vuruyorum arkadan arkadan. Güzel.
An enemy has been slain!
Aynen öyle.
Attack the turtle!
Buna böyle danaya girer gibi girmemiz lazım.
Ulan garantiye alayım ultisini dedim ya.
Geliyorum. Şurayı iteyim. Geldim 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 geldim.
Launch attack!
Çaldırmaz umarım.
Ee, Lunox'un sarısı yok.
Ally has slain the turtle!
Güzel. Fightlarsak bitmeyen savaşım tamamlandı. Hasar çıkartırım güzel.
Lunox'un sarı yok. O zaman açılırsa atlayayım ona ben bir.
An enemy has been slain!
Zorlayalım sarısı yoksa.
Al al, sarısı yok şu an onun.
An ally
Vuruyorum yaklaştıkça da.
Dönmüş de olabilir ama.
slain.
Atalı bir on saniye oldu.
Kanka şeyim yok. E, fiskem yok. Öldüm. Yanıyorum.
Ölmedin.
<laughs> Vallahi ölmedim.
Ölmedin. Güzel.
<laughs> Cana bak Oğuz. Oğlum bal mı sürdük? Ne yaptık lan ikidir.
Bugün, bugün şans bizde ya.
Bugün bugün var ya harbi bugün şanslı günümüz ya. Evren bizden yana var ya. Artık evren bizim tarafımıza geçmiş. Bir tane kritik alalım sonra kemeri yapıştırırız ya. Kritiği bitireyim. Hasar çıkayım önce. Evren bizim tarafta kanka, rahat oyna. Şimdi tam tersine dönüyormuş daha.
Barat ultisini kullandı.
Tamam, geliyorum fight'a.
Gene beni nerelere fiskeledi ya.
Eritirim orayı ben. Geldim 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 geldim.
Suro bende. Suro sol motorda. Suro.
Geldim. Oy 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 oy.
An enemy has been slain.
Geldim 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 geldim
Çok güzel
Ally has been
geldim.
vurdum da tamam toparladı.
slain. Double kill. An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Çok güzel. Biraz geç kaldım da geldim.
You destroyed a turret.
Şey gibi böyle e, Kıbrıs polisi gibiyim kanka. Olay yerine geç geliyorum ama Kıbrıs polisi.
<laughs>
Kaçaman kurtulaman kardeşimden.
Olay yerinin geliyor, kaymağını yiyor, geri gidiyor.
Haya bu taraflarda yalnız. E, en son buralara gelirken gördüm onu.
Your team destroyed a turret.
Fiskem de yok. Bana oynarsa keser.
<laughs> Şu an yeşilde. Geliyorum ben de.
Tamam. Dinozor da var burada. Dinozor küçük kanka. Bunun ezmek lazım kafasını. Ezmek lazım kafayı.
Launch attack.
Küçükken ezmek lazım onu. Aha. Çok güzelsin.
Monster kill. Killing spree.
Çok güzelsin kanka.
Bu bro üç numaralı kule altından duvarı şey etme taktiği.
İşte böyle küçükken ezeceksin geçeceksin. Hmm. Aynen kanka, orada kal, bir açayım burayı.
Saçma oldu ama oldu.
Olur olur. Yeriz.
The enemy has slain the turtle.
Açtım ben burayı.
You destroyed
Gel gel fight'e
Fiskem de geliyor.
a
gidelim.
Fight'a gidelim kanka.
turret.
Çok tatlı kastım böyle.
Koş koş koş.
Ama çok çok tatlı kastım böyle kanka.
Ult is not ready.
Senin farm iyi ya.
Kritiğim de bitti.
Bayağı iyi.
Kemeri de önerdim. Fiskem yok sadece önümde.
Turtle'ı da Java almış.
Olsun olsun, bir şey olmaz. Önümde durduğun sürece yok eder geçerim.
Ses kasıyorlar.
Hasarım çok tatlı var. Oynamamız lazım.
Tutarım ha.
Tutarsan oynarım bu arada. Kagura'nın da ultisi var. Çok iyisin.
Mega kill.
Beni atma, beni atma. Kanka sen biraz öldün ama.
Bro gene beni yuttu dinozor ya.
Güzel girdin de bizi arkada şey peşledi kanka Jav.
Dinozorun bende bir sorunları var ama.
Shut down. Unstoppable.
Güzel.
Launch attack. Shut down.
Ya geri itti beni. <laughs> Geri fiske attım, geri itmesine takıldım.
<laughs>
Anam anam anam. Büyük bir şey geliyor bana. Komutanlık var. Bir cisim yaklaşıyor. Fiskem gitti gene ya.
O Yuzongu veya Barat keselim ya.
Kanka e, keserim tutarsan. Aha. Dinozor var burada. Hmm. Yalnız fiskem yok. Beni yutarsa kanka. Yer o beni. Kanka beni yutmasın. Beni yutmasın. Beni yutmasın. Seni yutsun ha. He. Kanka birazcık öldük ama kolay kolay ölmüyor çünkü o dinozor.
Al işte.
Onu bir kesersen. Ona bir tane vursan pıt yap pıt.
Lan intikam intikam.
An ally has been slain.
Anlıyorum hocam. Kanka dinozor ee, kolay kolay ölmüyor.
An enemy has been destroyed.
Evet.
Haberin olsun. Tank kasmış kanka. İkincisi falan yok.
Ben onun ilacını vereceğim ama onun ilacı ben de birazdan vereceğim. Birazdan halledeceğim onun ilacını.
Our turret has been destroyed.
Geliyorum.
Thank you. Our turret has been destroyed.
Fiskem olsaydı konumumu değiştirip direkt teklerdim onu da.
Diğerleri geldi ya. Diğerleri gelmesi zaten keserdik.
Yok, uğraştırdı işte, oyaladı. Tank kastığı için bayağı uğraştırıyor. Ama birazdan vuracağım kafasına kafasına kanka. Kemer bitsin. Ona bir zırh delme vereceğim. Bir de bu e, Clint nerflendiydi en son. Buff yemedi değil mi? Hatırlamıyorum ben buff yediğini. Clint şu an nerflü.
Hatırlamıyorum ya. A D C'lerin genelinde bir buff geldi ama.
Buna gelmedi. Bu Q'su nerflenmişti ya. Q'su nerflendi. Evet evet doğru hatırlıyorum.
Yine beni yuttu ya.
Geliyorum kanka.
Ya bu çocuk niye hep beni yutuyor?
Canı bir kaldı. Var mı gizlen bizden?
Our turret is slain an enemy.
Kestim ona. Ona da geldim. Geldim kankam.
Attack the Lord. Your team destroyed a turret.
Ölmüyorlar.
Lord alalım diyor.
Initiate retreat. An enemy has been Lord.
Ee, tamam.
Slain.
Ama gelişmemiş Lord alalım mı? Tamam alalım hadi.
Şu maviyi gel al sen. Hayabusa almasın.
Kanka çocuklara yardım ediyorum.
Battle spell is ready.
Ondan sonra alırız. Ben olmazsam alamazlar bunu.
An ally has slain Lord.
Gel alalım onu şimdi. Fiskem yok. Kankam bana oynuyor da taş atarsa kesebilir. Slow'u yedi. Bir zırt delme oynayalım.
Oynamayayım ya, kesemeyiz.
Tamam tamam Lord'la oynayalım. Farmım var kanka sekiz K, her türlü eritirim şu an. Kemerim de bitti. Yavaşlatma yiyen naneyi de yer, haberin olsun. Yavaşlatma yani benim vurduğuma, dokunduğuma nane ikramı veriyorsun kanka. Nane ikram ediyorsun da sen birazcık ölmedin ölmedin. Yandan yandan vuruyorum ben de.
An enemy has been slain.
Güzel. Onun da kafasını ez küçükken, ez küçükken, küçükken ezeceğim bunun
Double kill.
Gene beni yuttular.
kafasını.
An enemy has been slain.
Güzel. Burayı da açıver.
Uh. Uçtum tepeye top olarak.
Your team destroyed a turret.
Kanka sen şimdi araya girdiğin zaman e, yutması kolay oluyor. YouTube fiskeyle falan atılabiliyorsun. Direkt yutuyor seni o yüzden.
Your team destroyed a turret.
Araya giren şampiyonlara sıkıntı birazcık Barat. Aç burayı, aç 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 aç.
Your team destroyed a turret.
Kuleye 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 kule.
You destroyed a turret.
Burayı da açtım. Ne yapıyorsun lan?
Atlamam geliyor.
Dinozorla şey X-Borg ne yaptı?
Kule kule. İni, iniş izni istiyorum kule.
Killing spree.
Allah. Vurdum duvara. Ana sıra oldu.
An ally has been slain.
Kanka minyon çıktı biraz da. Ben vuruyorum onlara.
Hop kardeşim yapış bakayım.
Ally has been slain.
Ama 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 <laughs> o da beni yapıştırdı.
Mega kill!
Kanka vuruyorum vuruyorum ölmüyorlar ki. Vallahi vuruyorum vuruyorum ölmüyorlar kanka ya. Çok tanklar.
Your team destroyed a turret.
Ay ölecek, ölmedi, güzel. Aşırı tanklar babacım ya, baksana. Bir de antik zırh falan da var. Java önde duruyor. E, Yuzong duruyor.
Ult is not ready.
Barat da duruyor. Hadi Yuzong'a çatır çatır vuruyorum da. Dinozor biraz az hasar yiyor.
O zaman özel duvar taktiği bro. Bir atlıyorum üç kişi duvarda.
Tamam o zaman hadi.
Sonra fight.
Zırh delmem de bitmek üzere. Çok az kaldı. Aslında bir tane saldırı hızı eşyası. Zırh delme bitti. Umutsuzluk alabilirim ama bir tane şeytan diyor ki günahkar al. Ne dersin günahkara? Bence efsane olabilir.
Yani olabilir.
Hem de bize hız katar. Aşağıda çocuk yakalandı da ölmedi, güzel. Geldim geldim geldim. Önüme düşecek. Arkaya kaçıyor, arka çimende. Nereye gitti bu?
Base atmış herhalde.
Hmm. Ya da hmm, günahkar yerine fırtına da alabilirim aslında.
Battle spell is ready.
Ama günahkarla daha iyi eritirim ya. Ver ver günahkar ver. Çok sevmiyorum Clint'le saldırı hızını. Ama bir alalım. Denemiş oluruz.
Hadi bakalım. Deneme bir. Ben multi bastım direkt.
Fiskem geliyor. Kanka bana kaldı ultisi.
Shut down.
Oğlum be şimdi şemsiyeyi tuttur ha. Öldü, gel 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 gel.
An enemy has been slain.
Bu ne yapıyor? Beni peşliyor ya. Slow'u da yedi kanka.
Tamam Hayabusa'yı kes.
Bunun ultisi yok. Bunun ultisi yok.
Double kill.
Ölmeyeyim zehir, ölmeyeyim. Hayır.
An enemy has been slain.
Kaçılın ya, penta atacağım ben, çık çık.
Güzel. Sen üçte üç mü attın?
ikide iki attım. <laughs>
Launch attack.
Lord'u alalım mı? Tutarlar mı? Haya da doğuyor. Bence Lord'u alalım ama şuradan bir can doldurayım.
Battle spell is ready.
Pençe hazır diyor. Tamam ben bunu alıp geliyorum.
Ally has been slain. Initiate retreat.
Çık kanka çık.
Battle spell is ready.
Lord'dayız biz. Lord'dayız.
Çek.
Gel moruk gel.
ロードを攻撃する。
An ally has slain Lord.
Güzel. Kanka hemen hemen full eşya olmak üzereyim.
Sen şu red'i bir al ya artık.
Evet, orayı da alayım değil mi ya? Çocuğa ayıp olmasın diye almadım ama bir red buff'la oynayalım artık bu hero'yu. Blue buff'ımız da var.
Ona bir tek mavi versek yeter.
Blue buff'ım da var. Ee, ultimi de stackleyeyim birazcık. Ne kadar kaldı? Hemen hemen beş yüz altı yüz gold lazım bize. Yukarıda fight'la biter. E, midi itmeyelim, Kagura da yetişsin. Midi itme bence. Xborg, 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 Xborg.
Initiate retreat.
Bak adam altı da itti. Eşit gelmeyecek koridorlar.
Initiate retreat.
Bro gireceğim ben. Şu ulti bitsin. Ben bozdum onu.
An ally has been slain.
Yedi o benden teki.
An enemy has been slain.
Güzel. Atma beni.
An ally has been slain.
Kanka, kanka çıkalım mı? Çıksak mı? Kanka çıkalım, sen öldün.
Çocuğu kurtardım ama ben öleceğim.
Öldün öldün sen.
An ally has been slain.
Çıkalım.
Thank you.
Bitmiyor ya. Çok tanklar. Günahkar da bitmedi.
Ölme be, o kadar kurtardım, ölme.
Eee. O da gitti.
An ally has been slain.
Hayırlı işler. Kagura doğuyor. Tutarız ya Kagura'yla. Tamam, sıkıntı değil.
Oğlum be, orada base atılmazdık.
Hmm.
Neyse.
Kagura'yla tutarız herhalde. Ölümsüzlüğe mi dönsem acaba? Alo. Alo.
Alo.
Our turret is under attack.
Bro, oyunu altı aldım yanlışlıkla, şey oldu. Ee, Kagura.
Our turret has been destroyed.
Dip dibe dip dibe dip dibe dip dibe.
Initiate retreat. Our inhibitor turret is under attack. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Vurmam lazım da pozisyon. Güzel bir pozisyona ihtiyacım var ya. Artık vuracağım, deli gibi vuracağım da.
Onun sarısını alalım bir. Gel gel gel.
Yetişemiyorum. Çok iyisin.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Beni yuttu. Tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Hiçbir şey yok. Slow yedi.
You have slain an enemy.
Çok güzel. O da eridi. Yarı can.
Launch attack! An enemy has been slain.
Güzel, nice. Mid'den biter, gel abi. Gel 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 gel. Base attırma ona.
Launch attack!
Base atsa da biter ki.
Öyle mi diyorsun? Haydi davay davay.
Kartların üstten her yerden farm geliyor.
Farm'a ulti atabilir çok çok. Eşit gelmiyor da. Minyon var içeride.
Launch attack!
Kilitledim ben. Kilitledim kilitledim. Kilitledim kilitledim kilitledim. Bir şey yok bir şey yok bir şey yok.
Çek, çek her yerden farm geliyor.
Aldı farmı.
Kuleye vurarsak bitti.
Oğlum minyon çıktı. Vur kuleye, kuleye vurun.
Bitti.
Güzel. Ya farmım var, vuramıyorum. Pozisyon alamıyorum. Biraz da dalgınlık anıma denk geldi.
Victory!
Daha fazla vurabilirdim. Daha iyi oynayabilirdim de çok böyle odağımı veremedim ya. Güzel oyundu ama dediğim gibi çok fazla tanki pikler arkadaşlar. Vuruyor, vuruyoruz, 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 vuruyoruz. Erimiyorlar. Ya eriyorlar aslında da çok fokus şampiyonlar. Direkt biz, bana ulaşabilip tek atabiliyorlar. O yüzden biraz geriden oynamak istedim. Pasifle çat çut çat çut vuruyorduk da. Takım güzel oynadı. Ellerine sağlık. Şöyle övelim onları. yedi iki on dört oynamışız. Hasarımız da yüzde otuz bir yüz on altı K. İyi vurmuşuz. Vallahi arkalardan arkalardan vurdum. Daha da vurabilirdim ama iyi vurmuşuz. Tanki şampiyonlar zaten. Ee, böyleydi arkadaşlar Clint'te. Bu seferlik de böyle olsun. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğlendiyseniz, hoşunuza gittiyse bir like ve bir yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevildiğinizde asla unutmayın güzel insanlar. Görüşmek üzere. Bay bay.